Selam YouTube, ben Efe. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size Premiere Pro'da Speed Ramp nasıl yapılır onu göstereceğim.
Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the most, not the lesser.
Speed Ramp After Effects'te daha iyi oluyor, daha akıcı oluyor ama bugün size sadece Premiere kullanarak nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Hiçbir şekilde başka yerlerden yardım almayacağız. Videoya geçmeden abone olursanız çok sevinirim. Bedavadır efendim. Şimdi elimizde şöyle görüntüler var. Şöyle bir uçak görüntüsü var, sağdan sola akan ya da ileri geri yapan. Şimdi Speed Ramp kurgusu yapmadan önce çekimde dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Nedir bu? Belli bir noktayı ortaya almamız gerekiyor. Ona göre çekmemiz gerekiyor ve olabildiğince akıcı çekmemiz gerekiyor. Çok mükemmel şekilde akıcı çekmesek bile kurguda buna stabilizer efekti atıyoruz. Eğer speed ramp montajını After Effects'te yapıyor olsaydık bir noktaya trackleyebilirdik. Burada öyle bir özellik olmadığı için sadece Warp Stabilizer efekti atıyoruz. Aslında yine elimizle bir noktaya trackleyebiliriz ama yıllar sürer, hiç gerek yok. O yüzden ben bu videolara stabilizer efektini attım. Ardından nestledim. Çünkü nestlemeseydim bu klibin hızıyla oynayamazdık. Şimdi bu klipleri nasıl speed ramp atıyoruz onu göstereyim size. Klibin sağ üstünde bir efex yazısı var. Buna sağ tıklıyorum. Time Remapping diyorum ve Speed'i seçiyorum. Artık bu çizgi opacity çizgisi değil de hız çizgisi olmuş oldu. Hızını kontrol edeceğiz. Şimdi şu mavi çizgimle bakın klibi izliyorum. Klibin tam şu orta kısmında yavaşlamasını istiyorum. Bakın şu noktaya ve şuraya birer hız ikonu koyacağım. Nasıl yapacağız bunu? C T R L basılı tutuyorum ve tıklıyorum. Buraya da basılı tutuyorum, tıklıyorum. Şimdi bakın iki tane hız ikonu koyduk buraya. Bu hız ikonlarının sağ ve sollarını yukarı doğru çekiyorum. Bakın sağ ve solunu sadece hızlandırmış oluyoruz. Yüzde kaç yapalım? altı yüz yedi yüz yapalım. altı yüz yedi yüz yaptım. Bu sol tarafı da yapıyorum. altı yüz yedi yüz. yedi yüz civarlarına getirdim. Şimdi neye göre yüzde yedi yüz hızlandırdım ben bu sağ ve solu? Keyfime göre arkadaşlar. Şimdi bazı kurgucular yüzde beş yüz hızlandırır. Bazısı yüzde iki bin hızlandırır. O yüzden biraz da sizin keyfinize kalmış. Benim öyle spesifik bir keyfim yok. Bu montaja, çekime, klibe göre değişir. O yüzden şimdilik yüzde yedi yüz civarlarına getirdim. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Bakın şu ikondan tutup sağa doğru çekiyorum. Bakın bir rampa yapmış oldum. Aynısını sol tarafa da uyguluyorum. Bakın yine bir rampa yapmış oldum. Bu rampanın daha yumuşak olabilmesi için şu ortadaki beyaz yere tıklıyorum ve şurada bakın bir mavi çizgi belirdi. Şöyle mavi çizgi tutarak bunu yumuşatıyorum. Ardından bu rampayı düzenliyorum. Artık nasıl istersem. Ortasının daha az durmasını istiyorsam kadrajda biraz daha böyle sola, sola doğru çekebilirim. Şimdi şu sağ tarafta fazla kalan bir kısım var. Bunu da kesiyorum. Bunu da nereden kesiyorum arkadaşlar? Şimdi eğer şu uç kısımda böyle bırakırsam bakın şimdi hızın burada peak yaptığı bir nokta var. Yani tam zirveye ulaştığı bir nokta var. Tam hızlanıp zirvede kalıp bir sonraki klibe geçmiş olacak. Biz bunu istemiyoruz. Ne yapacağız? O yüzden biraz daha Biraz sondan kesiyorum ki hızlandığı gibi diğer klibe geçsin. Tam yukarıda peak yapıp kalmasın. Bunu başa da uyguluyorum. Baş kısmını biraz kesiyorum. Hazır. Bir izleyelim bakalım. Hızlandı. Hızlanarak diğer klibe geçecek. Şimdi ikinci klibe speed ramp yapalım. Bunu biraz şöyle kısaltıyorum. Şimdi tekrar F X'e sağ tıklayıp Time Remapping'den Speed'i seçiyorum. Çizgim hız çizgisi oldu. C T R L basılı tutarak iki tane şöyle ortada noktaya hız simgesini bıraktım. Yine sağ ve sol tarafı hızlandırıyorum. yüzde yedi yüz civarlarına getirdim. Bunu da hızlandırıyorum yüzde yedi yüz civarlarına. Zoom giriyorum. Yine bu simgeleri çekiyorum sağa sola. Ardından şu beyaz alanı tıklayıp rampalarımı yumuşatıyorum. Rampam yine oldu. Şöyle biraz ortayı da şöyle kapatalım. Şunu da ben biraz ortasını kapatmak istiyorum. Ortada çok durmayalım yani. Ortasını kapattım. Bunu yine sağını solunu kesiyorum. Şimdi izleyelim. Evet, rampamız hazır. Geçişimiz gayet iyi. Şimdi geçişimiz iyi ama bizim bu geçişe bir hareket bulanıklığı eklememiz lazım. Bunu nasıl ekleyeceğiz? Hemen onu yapalım. Proje bölümüne sağ tıklayıp bir tane adjustment layer oluşturuyoruz, tamam mı? Bunu oluşturduktan sonra çekip alıyoruz timeline'ın üzerine. Tam bu rampaların başladığı yerlerden adjustment layer'ı kesiyorum. Ardından bu adjustment layer'a directional blur efektini atıyorum arkadaşlar. Ve adjustment layer'ın başına geliyorum. İlk karesine geldim. Layer'a tıkladım. Direction'ı doksan derece yapıyorum. Ardından blur length'te bir keyframe bırakıyorum. Ve adjustment layer'ın ortasına geliyorum. Tam bu iki klibin geçiş noktasına geliyorum. Blur length'i şöyle bakayım kaç yapalım. yirmi yaptım. Bu tamamen sizin keyfinize göre değişir. yirmi yaptım. Ardından adjustment layer'ın sonuna geliyorum. Ve blur length'i sıfıra çekiyorum. İzleyelim tekrar. Evet, geçiş noktasına bir hareket bulanıklığı eklemiş olduk. Sağ ve sol kısımlarında videonun siyahlık oluyor. Şimdi bunu gidermek için ne yapacağız? Bu bir hata tabii ki. Bir tane daha adjustment layer'ı timeline'a çekeceğiz ve bu adjustment layer'a transform efektini atacağız. Ardından transform efektine gelip scale'i yüz beş civarlarına getirsem, yüz yedi civarlarına getirsem artık bakın o siyahlık gitmiş oldu. Yani klipleri biraz büyütmüş olduk ki o siyahlıktan kurtulalım diye. Evet, en basit anlatımıyla Speed Ramp Premiere Pro'da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Eğer bu kliplerin devamına başka Speed Ramp'lerde yaparsanız bu hareket bulanıklığı adjustment layer'ını bu aralara kopyalarsınız. Teker teker uğraşmanıza gerek kalmaz. Bir taktik daha vereyim. Bu Speed Ramp ile ilgili değil ama daha sonrası için kullanabilirsiniz belki. Bu adjustment layer'a attığımız hareket bulanıklığı efektini kopyalayıp bir sonraki projenizde kullanabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Direction'ı buraya sağ tıklayıp Save Preset diyorsunuz arkadaşlar. Buraya Speed Ramp Motion Blur yazdım. Okeyledim. Efektlerim içine geldiğim zaman Speed yazıyorum. Bakın Speed Ramp Motion Blur, Speed Ramp geçiş diye ben önceden yazmışım zaten, kendimde varmış. Speed Ramp Motion Blur diye bir efekt gelmiş oldu. Daha sonraki projelerde de hiç bu adjustment layer'ı aramazsınız. Bunu direkt sürükler atarsınız adjustment layer'ınıza, efekt eklenmiş olur. Evet, bir eğitimin daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız efendim.